Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz. Bugünkü örgü anlatımında böyle yepyeni bir model yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sadece lastik örgüden oluşan çok kolay bir babet patik modeli yaptım. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Gerekli malzemelerimiz böyle iki renkli patiklik ip kullandım. üç milimetre şiş kullandım. Bir adet iğne ve makasım mevcut. Şimdi patiğimizin yapımına başlayalım. Evet, ben ipimi boynuma takarak örüyorum. İlmeklerimi ise bu şekilde atıyorum. Toplamda doksan dört adet ilmeğimizi şişimize atalım. Daha büyük küçük ayak numaraları için dört ilmek eksik fazla başlayabilirsiniz. doksan dört adet ilmeğimi şişime attım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İpim bakın burada. İlk ilmeğimi her zaman örmeden diğer şişime geçiriyorum. Sonrasındaki iki ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki. iki tane de ters ördüm. İpimi arkaya geçirdim. iki tane de düz öreceğim. bir. İlk sırada ilmeklerimiz sıkı olabilir. Şöyle iki. iki tane de düz ördüm. iki tane ters, iki düz örerek sırayı tamamlayalım. Evet, en son iki düz ilmeğimi ördükten sonra bir ilmeğim kaldı. Onu da düz olarak ördüm. Hep en son ilmekleri düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Burası örgümün ön yüzü. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp en son ilmeği düz örüyorum ki kenarlarımız daha düzgün ortaya çıkmış oluyor. Şimdi bakın ilmekleri göründüğü gibi öreceğim. İki tane ilmeğim var. İkisi de ters görünüyor. Onları ters örüyorum. Bir sonraki iki ilmeğim bakın düz görünüyor. Onları düz örüyorum. bir, iki. Bir sonraki iki ilmeğim ters. Onları ters örüyorum. Bir sonraki iki ilmeğim bakın düz görünüyor. Onları düz örüyorum. İlmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde göründükleri gibi örerek iki ters iki düz lastik örgümüzü oluşturmuş olacağız. Bu şekilde Örmeye devam edelim. Evet, örgümün ön yüzünden de aynı şekilde lastik örgümü tamamladım. Şimdi arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde de yine ilmekleri göründüğü gibi öreceğiz. Tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. Örgünün ön yüzüne geçelim. Evet, burası da örgümün arka yüzüydü. Şimdi ön yüzüne geçiyorum. Bakın artık düz ilmeklerimiz ve ters ilmeklerimiz ortaya çıkmış oldu. Tekrardan yine ilmekleri örgünün ön yüzünde de göründüğü gibi örmeye devam edelim. Düzler düz, tersleri ters olarak örelim. Yine sırayı tamamlayalım. Evet, örgümün ön yüzünü tamamladım. Yine tekrar arka yüze geçiyorum. Yine tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. Ve örgümün ön yüzüne geçeceğim. Buralarda hep aynı işlemi yapıyoruz ama kaç defa döndüğümüzü, ördüğümüzü göstermek için tekrar ediyorum. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. Yine ilmekleri göründüğü gibi iki ters iki düz şekilde örelim. Evet, tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Burada da yine ilmekleri göründüğü gibi örelim. Tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. Sıra sonuna kadar gidelim. Sıra sonuna gittiğimizde artık renk geçişi yapacağız. Böyle ilerleyelim. Evet, şimdi bakın böyle lastik örgümü tamamlamış oldum. Örgümün arka yüzüne geçtiğimde burada gri rengimi alıyorum ve böyle kırmızı rengime bağlıyorum. Örgünün arka yüzünde artık diğer rengimize geçeceğiz ve lastik örgümüzün yer değiştireceğiz. Tersleri düz, düzleri ters örmeye başlayacağız. Şimdi ilk ilmeği renk geçişlerinde ters olarak örüyorum. Sonrasında iki tane ters ilmeğim var. Artık lastik örgümüzü yer değiştireceğimiz için bunların iki tanesini düz örüyorum. Düzleri ters örüyorum. Bakın tersleri düz örüyorum. İki tane düz ilmeğim var. Bunları ters örüyorum. Lastik örgümüzü yer değiştiriyoruz. Artık tersler düz, düzler ters olarak örülecek. Şimdi tersleri düz örüyorum. Düzleri ters örüyorum. Tersleri düz örüyorum. Düz ilmeklerin ikisini ters örüyorum. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Evet, şimdi de örgümün ön yüzüne geçtim. Gri rengime geçtim. İplerimi koparmadan ilerliyorum. Diğer ipim burada. İlk ilmeğimi örmeden aldım.
Bakın artık ilmeklerimizin örgüsünü yer değiştirmiş olduk. Şurada ters gidenler artık düz olacak. Bakın burada da yine ters gidenler düz olacaklar. Bakın düz ilmeklerimiz artık terse döndü. Onları ters örüyorum. Tersler düze döndü. Onları düz örüyorum. Aynı şekilde bakın ilmeklerimizi göründüğü gibi öreceğiz. Bakın düzler artık ters görünüyor. Tersler artık düz görünüyor. Bu şekilde örmeye devam edelim. Şöyle patiğimizde de göstereyim sizlere daha net. Bakın böyle. Şöyle daha net görünüyor bakın. Düz gelirken ilmeklerimiz artık gri renge geçtiğimizde terse döndüler. Tersler ise düze döndüler. Yani yer değiştirmiş olduk. Değişik başka hiçbir şey yapmadık. Yine böyle sıraları tamamlayalım. Örgünün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde de yine ilmekleri göründüğü gibi öreceğim. Düzleri düz, tersleri ters örelim. Şöyle ilmeklerimizi kaçırmayalım. Düzler düz, tersler ters. Örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde bu şekilde örmeye devam edelim. İstediğimiz ölçüye gelene kadar örelim. Evet, bakın böyle örgümün ön yüzündeyim. Modelimiz ortaya çıkmış oldu. Gri rengimle de bakın şöyle şu düz örgü sıralarını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şu dişli kısımları saydım. Bunlar beş adet olunca örgünün arka yüzünde kırmızı rengime geçiyorum. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonrasında düz görünenler var. Bakın düz görünenleri artık terse çeviriyorum. Tersleri ise düz örüyorum. Yine modeli yer değiştiriyoruz. Düzleri ters, tersleri düz örüyoruz. Düzleri ters, tersleri düz örüyoruz. Her renk değişiminde modelin de değişimini yapıyoruz. Bakın böyle yer değişikliği yapıyoruz. Kırmızı rengimle ben bir, iki, üç defa ördüm. Gri rengimle bir, iki defa ördüm. Sonrasında bu kısmını yaptım. Şimdi en son üçüncü kırmızı renkli modelimizi de yapalım. Sonrasını birlikte örelim.
Evet, bakın böyle sıralarımı hep tamamladım. bir, iki, üç defa kırmızı rengimle, iki defa gri rengimle modelimi tamamladım. Gerçekten görüntüsü çok güzel. Bu modeli bebek örgülerinde, bebek şapkalarında, berelerinde de kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Yapımı da bir o kadar kolay. Şimdi burası örgümüzün ön yüzüydü. Arka yüzüne geçiyoruz. Arka yüzünde kalmıştık. Sıraları tamamladım. Artık gri rengimle devam edeceğim. O yüzden bakın böyle kırmızı renkli ipimi kesiyorum. Kestiğim ipimi bakın gri ipimle böyle düğümlüyorum. Şimdi buradan sonra artık gri rengimizle devam edeceğiz. Örgünün arka yüzündeyiz şu an. Artık iki ters iki düz lastik örgümüzü bırakıyoruz. İlmeklerin tamamını ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim bakın böyle. Burada da ilk ilmeğimi örmeden alıp diğerlerini ters olarak örüyorum. Toplam yirmi beş tane şiş, ilmeğimi böyle şişime alacağım. yirmi beş tane ilmeğimi şişime aldıktan sonra bu tarafta yirmi beş ilmek kalana kadar böyle iki iki öreceğim ilmekleri. İki tanesini birlikte ters öreceğim. İki tanesini birlikte ters örüyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. İlmeklerimizi eksiltmiş oluyoruz. Böyle bu tarafta yirmi beş ilmek kalana kadar bu işlemi devam ettirelim. Evet, böyle yirmi beş tane ilmeğim kaldı bu tarafta. Artık tek tek örüyorum. Böyle yirmi beş ilmeği tek tek örerek sırayı tamamlayalım. Örgümün arka yüzüne geçtim. Arka yüze geçtiğimde ilmeklerin tamamını böyle tek tek öreceğim. Hiç artma eksiltme yok. Elimizdeki ilmekleri tek tek örerek sıra sonuna kadar gidelim. Yine böyle ters olarak öreceğiz. Tekrardan örgümün ön yüzüne geldim. Hem bakın bir diş haroşa sırası örmüş oldum. Şimdi yine ilk ilmeği örmeden alıp diğerlerini ters olarak örüyorum. Ve yirmi beş tane ilmeğimi tek tek örerek bu taraftaki şişime geçiriyorum. Evet, yirmi beş tane ilmeğimi tek tek ördüm. Şimdi yine yirmi beş ilmek kalana kadar iki iki öreceğim. iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Böyle ilmekleri iki iki ters olarak örelim.
Ve ilmekleri eksiltmeye devam edelim. Evet, bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş tane ilmeğim kalmış. Bunları tek tek örüyorum. yirmi beş tane ilmeği böyle tek tek örerek sırayı tamamlayalım. Şu an örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi tek tek örerek örgümün ön yüzüne geçeceğim. Arka yüzde hiç artma eksiltme yok. İlmeklerin tamamını ters olarak örelim. Evet, şimdi örgümün ön yüzüne geldim. İlmek sayımı saydığımda doksan dörtten altmış bir ilmeğe düşürmüş oldum. Şu an elimde altmış bir tane ilmek var. Buradaki ilmek sayısı altmış, altmış bir, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuzda olabilir. Şimdi buradan sonra artık yine örgümün ön yüzündeyim. İki diş haroşa sırası ördüm. Üçüncü sırayı örerken ilmeklerimi kapatacağım ve patiğimin örgüsünü tamamlamış olacağım. Bunun için iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. Tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. Evet, son bir ilmeğim kaldı. Böyle ipimi biraz uzun keseceğim. Onu dikmek için kullanacağım. İpimi kestiğimde bakın şöyle şu ilmeğimi çekiyorum. Bu şekilde bitirmiş olduk patiğimizin örgüsünü. Şimdi dikimine geçeceğiz. İpimizi iğnemize geçirelim. Şimdi şöyle tersini çevirelim patiğimizin. İki ucunu şöyle birleştirdim. İpimi iğneme şöyle bir kez doladım. Buraya bir bu şekilde düğüm oluşturdum. Ve dikmeye devam edelim şimdi artık. Şu iç taraftaki ilmekleri alıyorum. Bakın bu şekilde.
İsterseniz her tarafını kırmızı renkle dikebilirsiniz. Ben böyle ipimi burada biraz uzun kestim. Gri rengimle diktim ama taban kısmını kırmızı renkle dikersek çok daha iyi olur. Çünkü taban kısmı kırmızı. Gri renkle de dikebilirsiniz tabi. Bakın böyle burayı kırmızı renkle diktim. Hatta en baştan kırmızı renkle de dikmeye başlayabilirsiniz. Böyle şu kısma kadar dikelim. Burada ipimizi kopartıp kırmızı rengimize geçelim. Bu kısmı da kırmızı ipimizle dikerek patiğimizi bitirelim. Evet, patiğimin dikimini de bitirdim. Bakın böyle çok güzel, ayakta da çok hoş duran bir babet formunda patik modeli yapmış olduk. Yapımı da gerçekten çok kolay. Ayakta duruşu da bakın bu şekilde. Çok kibar bir patik modeli oldu. Bir günde kolaylıkla bir çiftini bitirebilirsiniz. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.